Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde deprem dalgaları konusunu işleyeceğiz. Şimdi deprem dalgalarını biz iki şekilde inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi cisim dalgaları, ikincisi yüzey dalgaları olmak üzere. Nedir bunlar arkadaşlar? Şimdi cisim dalgasıyla başlayalım. Şurası depremin odağı olsun. Nedir depremin odağı? Depremin yer altında ilk oluştuğu noktaya biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Depremin odağı diyeceğiz. Yani dep-, deprem dalgaları ilk olarak bu noktadan başlıyor yayılmaya. Şimdi deprem dalgaları yayılmaya başladı. İşte bu ilk yayılan dalgalar, yani odaktan çıkıp yüzeye doğru ilerleyen dalgalara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Cisim dalgaları diyeceğiz bakın. Kırmızıyla çizmişiz buraya. Bunlar cisim dalgaları. Yani depremin odağından başlayıp yüzeye doğru ilerleyen dalgalara biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Cisim dalgaları diyeceğiz. İkincisi, bu cisim dalgaları yüzeye ulaştıktan sonra artık yüzeyde e, yüzeye paralel hareket etmeye başlayacaklar. Artık yüzeye paralel hareket etmeye başladıktan sonra dalgalar, bunlara biz ne diyeceğiz? Yüzey dalgaları diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki neymiş? Cisim dalgaları depremin odağından çıkıp her yöne yayılıp yüzeye doğru ilerleyen dalgalara cisim dalgaları diyeceğiz. Yüzey dalgaları ise cisim dalgaları yüzeye ulaştıktan sonra yüzeye paralel hareket etmeye başlayacaklar. Artık bu yüzeyde yayılan bu dalgaları ise biz yüzey dalgaları diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki deprem odağı depremin yer altında ilk oluştuğu noktaya demiştik. Peki deprem üssü nedir? Depremin ilk oluştuğu noktanın yeryüzündeki konumu neresidir burası? Örneğin herhangi bir e, yer düşünün, oranın altında deprem oluştuğu zaman ilk olarak o nokta hangi yerin altındaysa ya da hangi şehrin, hangi kasabanın ya da her neyse nerenin altındaysa oraya biz ne diye adlandıracağız arkadaşlar? Deprem üssü diye adlandıracağız. Çünkü ilk olarak o şehirden ya da ilk olarak işte o kasabadan ya da ne, ne bileyim ilçeden ya da ilden neresi artık orada ne yapmıştır arkadaşlar? Başlamıştır deprem. Buna ne diyoruz demek ki? Deprem üssü diyoruz. Şimdi arkadaşlar deprem dalgalarını şöyle tablo halinde incelemeye çalışalım. Bunlar neler? Deprem dalgalarının diğer ismi sismik dalgalar adlı arkadaşlar. Sismik dalgalar olarak da adlandırılıyor ya da deprem dalgaları da deniyor. Şimdi biz sismik dalgaları ya da deprem dalgalarını iki şekilde inceliyoruz. Cisim dalgaları ve yüzey dalgaları olmak üzere biz bunları ne yapacağız arkadaşlar? İki şekilde inceleyeceğiz. Şimdi cisim dalgaları da kendi içinde P ve S diye ayıracağız arkadaşlar. Cisim dalgaları demek ki P dalgaları ve S dalgaları olarak e, adlandırılıyor. Yüzey dalgaları ise love dalgaları ve rayleigh dalgaları olarak ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunları adlandıracağız. Ayıracağız, sınıflandıracağız daha doğrusu. Şimdi P dalgalarının özellikleri neler? Boyuna dalgalar bu bir arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman P dalgaları boyuna, love dalgaları boyuna, rayleigh dalgaları hem enine hem boyuna. Sadece enine olan dalgalar arkadaşlar S dalgalarıdır. Bunu unutmayın. Zaten S dalgası dediğimiz, enine dalga dediğimiz dalga hangi dalgaydı? Şu dalgaydı enine dalga. Bu da zaten dikkat ederseniz nasıl dalgadır? Neye benziyor arkadaşlar? S harfine benziyor. Oradan aklınızda kalsın. S dalgası nasıl dalga demek ki? Enine dalgaymış. Şimdi P dalgaları ne demiştik? Boyuna dalgalardır. Sismografa ilk ulaşır arkadaşlar. Sismografa ilk ulaşan dalgalar nelermiş demek ki? P dalgalarıymış. Zaten deprem ilk oluştuğu anda ilk ortaya çıkan dalgalardır arkadaşlar P dalgaları. Çok hızlı dalgalardır. Çok hızlı hareket ederler. Çok hızlı oldukları için yıkım etkisi çok azdır arkadaşlar. Yani çok hızlı olması demek bir noktada çok e, çabuk o noktadan geçmesi demektir. Dolayısıyla o noktadan çok çabuk geçtiği için daha az yıkıma sebebiyet verecektir arkadaşlar P dalgaları. En az yıkıma sebebiyet verir, en hızlı dalgalardır arkadaşlar. Sadece P dalgaları, bakın S, Love ve Rayleigh dalgalarının hepsi sadece katılarda yayılırlar. Bunlar sıvılarda ya da gazlarda yayılmazlar. Ama sadece P dalgaları katı, sıvı ve gazlarda yayılan dalgalardır arkadaşlar. Şimdi gelelim S dalgalarına. S dalgaları ile ilgili neler söyleyebiliriz? Enine dalgalardır demiştik. Sismografa ilk olarak P ulaşır, ardından oluşan, ulaşan dalgalar nedir arkadaşlar? S dalgalarıdır. Demek ki sismografa ikinci ulaşıyor. Hızlıdır demişiz. P dalgaları çok hızlıdır ama S dalgaları hızlıdır. Ama P dalgaları S dalgalarından daha hızlıdır. Ee, yıkım etkisinden söz edelim. Yıkım etkisi, yıkım etkisi P dalgalarında çok azdı, S dalgalarında az demişiz arkadaşlar. Yani S dalgaları P'ye göre, P dalgalarına göre biraz daha yıkıma sebebiyet verebiliyor. Ama dediğim gibi P ve S dalgaları, asıl yıkımın sebebi P ve S dalgaları değil. Asıl yıkımın de sebebi biraz sonra geleceğiz arkadaşlar, yüzey dalgalarıdır. Yani love ve rayleigh dalgalarıdır. S dalgaları da sadece katılarda yayılır arkadaşlar. Sıvı ve gazlarda ne yapmayacak arkadaşlar? Yayılmayacak. Şimdi gelelim asıl depremde başımızın belası olan yere arkadaşlar. Yüzey dalgalarıdır bunlar. Love dalgaları ve rayleigh dalgaları. Love dalgaları boyuna dalgalar. Yani boyuna deyince sadece e, yatayda hareket ettiriyor arkadaşlar. Love dalgaları sadece yatayda hareket ettiriyor. Sağa sola sallıyor. E, boyuna dalga dedik. Yavaş dalga dedik arkadaşlar. Bakın bunlar hızlı dalgalardı ama love ve rayleigh dalgaları yavaş dalgalardır. Yavaş olduğu için herhangi bir noktadan geçmeleri daha uzun sürecek. Dolayısıyla o noktada daha fazla yıkıma sebep verecekler. Ee, yavaş dalga, rayleigh dalgası ise çok yavaş dalga. Hatta ikisini kıyaslayarak gidelim. Bakın love dalgası, rayleigh dalgası, boyuna dalga. Rayleigh hem enine hem boyuna dalga arkadaşlar. Hem sağa sola sallarken hem yukarı aşağı doğru sallayacak arkadaşlar yeryüzünü. Hem S dalgası gibi yukarı aşağı sallayacak hem de sağa sola sallayacak. Dolayısıyla rayleigh dalgası en çok yıkıma sebebiyet verir. Love dalgası ise bunun da yıkıma sebebiyet, bu da çok yıkıma sebebiyet verir ama rayleigh dalgası kadar yıkıma sebebiyet vermeyecektir arkadaşlar.
Dediğimiz gibi yavaş dalga, rayleigh dalgaları en çok yıkıma sebebiyet verdiği için çok yavaş dalgadır. Yıkım etkisi çok, yıkım etkisi en çok demişiz arkadaşlar. Love dalgalarının yıkım etkisi çok ama Rayleigh'nin yıkım etkisi en çok. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yeri yatay hareket ettirir dedik. Yeri hem yatay hem düşey hareket ettirir dedik arkadaşlar. Yerde yarılmalara sebep olur. Love dalgaları yerde yarılmalara sebep olur. Rayleigh dalgaları en çok enerjiyi taşıyan dalgalar kimdir arkadaşlar? Rayleigh dalgalarıdır. Bunlar deprem dalgalarının özellikleri arkadaşlar. Bunları e, özellikle enine dalga mı, boyuna dalga mı, katıda mı yayılır, sıvıda mı yayılır, gazda mı yayılır? Bu tip sorularla zaman zaman karşılaşırsınız arkadaşlar. O yüzden şu özellikleri bildiğimiz zaman e, sorularda sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi burada da birkaç tanımdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi sismoloji. Nedir sismoloji? Hemen yazalım arkadaşlar, arkadaşlar yanına. Deprem bilimi. Deprem bilimi. Sismoloji deprem bilimiymiş demek ki. Ee, sismolog. Sismolog deprem bilimcisi, yani deprem bilimiyle uğraşan kimse, kimse deprem bilimcisi dedik arkadaşlar. Ee, başka ne yazabiliriz? Richter ölçeği. Richter ölçeği arkadaşlar depremin büyüklüğünü ölçer. Neyi ölçer dedik? Depremin büyüklüğünü ölçer arkadaşlar. Depremin büyüklüğü. Neyle hangi, nasıl gösteririz biz depremin büyüklüğünü arkadaşlar? bir ile dokuz arası sayılarla gösterilir. Sayılarla gösterilir. Depremin büyüklüğü bir ile dokuz arasındaki sayılarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz depremin büyüklüğünü gösterebiliyormuşuz. Ne dedik arkadaşlar? Deprem büyüklüğünü ölçüyor. Kim ölçüyor? Richter ölçeği ölçüyor arkadaşlar. bir ile dokuz arasındaki sayılarla gösteriyoruz dedik. Şimdi e, bir ile dokuz arasındaki sayılarla gösteriyoruz. Peki örneğin her bir birim atladığımız zaman kaç kat daha fazla artıyor deprem? Ona bakalım. Her bir birim arttığında bu, her birim arttığında on kat artar diyelim arkadaşlar. on kat artar. Yani nasıl ifade edelim? Örneğin beş şiddetindeki depremle yedi şiddetindeki deprem arasındaki fark arkadaşlar yüz kattır. Ne yaptım? beşten altıya geçerken beş şiddetiyle altı şiddeti arasındaki fark on kat. Ee, dolayısıyla beş ile yedi şiddeti arasındaki kat yüz kat. beş ile sekiz deseydik buna ne diyecektik arkadaşlar? bin kat fark vardır. Örneğin iki şiddetindeki depremle yedi şiddetindeki deprem arasında kaç kat fark vardır deriz arkadaşlar. iki ile yedi arasında ee, kaç tane sayı var ya da yediden ikiyi çıkartırsak kaç kalır? beş. O zaman on üzeri beş kat fark vardır deriz arkadaşlar. Yani yedi şiddetindeki deprem iki şiddetindeki depremin on üzeri beş kat daha fazlasıdır arkadaşlar. on üzeri beş katıdır diyelim ya da. Ee, bunun yanında bir de dep-, e, depremin burada neyini ölçtük biz? Büyüklüğünü ölçtük. Bir de depremin şiddetinden bahsederiz biz. Depremin şiddeti yıkım etkisiyle, depremin yıkım etkisiyle alakalıdır. Depremin yıkım etkisiyle alakalıdır. Yani bu ne anlama geliyor? E, depremin büyüklüğüyle depremin şiddeti aynı şey değildir arkadaşlar. Neydi depremin şiddeti? Depremin yıkım etkisiyle ilgilidir. Mercalli ölçeği kullanılır. Ölçeği. Mercalli ölçeği. Bakın depremin büyüklüğü Richter'le ölçülüyor. Richter ölçeğiyle ölçülüyor. Depremin şiddeti ise Mercalli ölçeğiyle ölçülüyor. bir ile on iki arasındaki Roma rakamlarıyla gösteriliyor arkadaşlar. bir ile on iki arasındaki Roma rakamlarıyla ifade ediliyor. Yani Mercalli ölçeği bir ile on iki arasındaki Roma rakamlarıyla ölçülüyor. Demek ki neymiş, neyi ölçüyor Mercalli ölçeği? Depremin şiddetini ölçüyor. Yani yıkım etkisini ölçüyor. Richter ölçeği ise depremin büyüklüğünü ölçüyor. bir ile dokuz arasında sayıyoruz. Depremin şiddetini ise Mercalli ölçeği ölç-, ölçüyor. bir ile on iki arasındaki sayılarla ifade ediliyor arkadaşlar. Bunun dışında da sismoloji, sismolog, Richter ölçeği, depremin şiddeti hepsini söyledik. Bir de burada ne var? Sismograf var. Sismog, sismograf. Bu da neyi ölçecektir arkadaşlar? Depremin büyüklüğünü, yani deprem dalgaları sismografa ulaşıyor ve sismograf da ne yapıyor? Depremin büyüklüğünü belirliyor ya da daha doğrusu büyüklüğünü belirliyordan ziyade depremi ne yapıyor arkadaşlar? Sismograf kaydediyor. Deprem dalgaları sismografa ulaşıyor ve sismograf da ne yapıyor? Depremi e, kaydeden aletin adı da neymiş arkadaşlar? Demek ki sismografmış. Bu e, ölçümler incelenerek, e, sismografın kayıtları incelenerek depremin büyüklüğü ne yapılabiliyor arkadaşlar? Belirlenebiliyor. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.